beş çarpı beş Kurumlar Arası Futbol Turnuvamızın, turnuvamızın başlangıç maçını hep birlikte yapacağız. Bütün kurumlarımızın da yoğun bir katılımı var. İnşallah güzel bir turnuva olacak. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Tabii Erdemli Belediyesi olarak ana amaçlarımızdan bir tanesi de gençlerimizi spora yönlendirmek. Bunun için de birçok etkinlikler düzenliyoruz. Onlardan bir tanesi de bu turnuva. Herkese başarılar diliyorum.
E, kamu kurum ve kuruluşlarla birlikte yaptığımız bu sportif faaliyetlerde bugün başlıyor. Biz de gençleri spora özendirmek için kurum amirleri olarak e, böyle bir e, gösteri maçı yapacağız. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum dostça, centilmence bir müsabaka olur.
Spor Bakanlığımızın beş çarpı beş sokak futbolu projesi kapsamında Erdemli Belediye'mizle Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğümüz işbirliği içerisinde Erdemli'deki kamu kurum ve kuruluşları arasında beş çarpı beş sokak futbolu turnuvası düzenledik. Turnuvamıza otuz üç kurum takımı katıldı. Dost, dostluk içerisinde geçecek bir turnuva diliyoruz inşallah.
Kaza olmadan, centilmence, dostluk kazanır diyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İlçe Spor Müdürümüz, Belediye Spor Müdürümüz, Belediye Başkanımız hepsine teşekkür ederiz. Spor kaynaşmaktır. Bütün kurumlara başarılar diliyoruz. Centilmence maçlar diliyoruz.
Tamam mı?
Üç korner, bir penaltı. Diğer kuralların hepsi aynı. Sağ olun. Evet, böyle devam edelim. Devam edelim. Devam. Kaptanlar kalsın, takımlar yerleşsin. Kaptanlar gelsin, takımlar...
Tebrikler. Tebrikler. Gazoz, gazozu kazandık. Tebrikler. Ya ne oynadım, bitirdim. Tebrikler.